Lahana, kırmızı pancar, yeşil otlar. Samsun'un Türkiye'de tarımsal üretimde ilk sırada olduğu bitkilerden yalnızca birkaçı. Özellikle Çarşamba, Bafra ve Vezirköprü ovalarıyla tarım hızla gelişmeye devam ediyor.
Toplam sebze üretimimize baktığımızda alan ve rekoltemiz 2019 yılı içerisinde 243 bin dekar alanda 736 bin ton bir sebze üretimimiz vardı. Toplam sebze üretimimiz. Yine 2020 yılı içerisinde 234 bin dekar alanda 726 bin ton gibi bir rekoltemiz var. Lahana, Türkiye'de birinci sıradayız. Yaklaşık 60 bin dekar bir alanda 228 bin ton gibi bir lahana üretimimiz var. Ülkemizin gıda ihtiyacını karşılayacak sebze, meyve ve sulanabilir, daha doğrusu birim alandan daha fazla çiftçimizin kazanabileceği ürünlere yönlendireceğiz. Bunun yanında biliyorsunuz pırasada yine Türkiye'de 3. sıradayız. Kenevir ekimiyle ilgili 2019 yılı içerisinde ekim alanlarımıza baktığımızda 446 dönüm ekimdi. 2020 yılı içerisinde 2720 dekar alana çıkardık.
Öte yandan Samsun'da zeytin yetiştiriciliğine ilişkin adımlar da atıldı. İlerleyen süreçte eğitimlerle birlikte üretimin artması hedefleniyor.